Sevgili seyirciler, MTürk TV ekranlarındayız. Deşifre Gündem Özel programıyla sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün tam kapanma geldi. Bildiğiniz üzere 29 Nisan 2021, bugün saat 19 itibariyle 17 Mayıs 2021 tarihine kadar artık tam kapanmadayız ve tam kapanmayı yaşayacağız. Evet, bugün saat 19 itibariyle biz MTürk TV olarak Bahar Ekinci arkadaşımızla, muhabirimizle beraber sokaklardaydık. Sokaktan sizlere seslendik. Sokağın nabzını tuttuk ve şu anda sizlerle tekrardan birlikteyiz ve programımızın çok özel konukları var bu akşam. İlk konumu ben size tanıtmak istiyorum. Serap Ülkü Medya AŞ Yönetim Kurulu Başkanı ve Dijital Medya Yayıncılar Derneği Kurucu Başkanı sevgili Serap Ülkü Özdemir, programımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim hocam. Öncelikle anlık bir internet, tabii ki dijital medyanın artık altyapılar yavaş yavaş inşallah gelişecek ülkemizde ve tüm Türkiye'de tabii ki daha rahat, daha net yayınlarla izleyicilerimiz olacağız. Biz bir yıl önce de aynısını yapmıştık. Tam kapama geldiğinde yine sahada olan bir kurumduk MTürk TV olarak. Yine ekip arkadaşlarımızla birlikte dün de ne yapabiliriz dedik ve bugün yine izleyicilerimizle birlikteyiz. Siz evde kalın yeter ki biz sizler için sokağın nabzını sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz diyorum. Teşekkür ederim.
Evet, bir diğer konuğum, artık ben kendisine programcılığın, televizyonculuğun duayeni diye bakıyorum. Kendisinden çok şey öğreneceğimize kesinlikle kanaat sahibiyim. Evet, Ali Kaşıkçı, hoş geldiniz programımıza ve Fethiye'ye.
Hoş bulduk. Ayağımın tozuyla geldim ben de.
Değil mi Fethiye'ye?
Yaklaşık hocam teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Yaklaşık 1,5 yıldır Fethiye'mden, Fethiye'mizden uzağım. İzmir'de yaşıyorum artık ama kalbim, gönlüm, her şeyim Fethiye'de. Son dönemde yaşanan pandemiyle ilgili sıkıntıları tüm vatandaşlarımız gibi bizler de basın camiası olarak yakından takip ediyoruz ve bunu değerlendireceğiz. Büyükşehir'de yaşadığımız sıkıntıları, büyükşehirden turizm alanlarına doğru geldikçe yaşanan sorunları, insanların beklentileri nasıl yanlış anladıklarını umarım bu program içerisinde konuşup değerlendirme fırsatımız olacak.
Hı hı. Evet. Şimdi ben hemen Serap Hanım'a dönmek istiyorum. Evet Serap Hanım, bugün tam kapanma geldi. Tam kapanma kararı alındı. Bu aşamaya gelene kadar tabii ki çok şeyler yaşadık. Neredeyse bir yılı geçti.
Tabii ki yani 10 Mart'ta kapandık.
Bir yılı geçti.
2020 10 Mart'ta kapandık. Şu anda da Nisan'ın 27'si ve yine kapandık.
Hı hı.
Kapanmaya devam ediyoruz ve bu süreçte aslında biz bunu çok iyi atlatabilirdik. Söylenecek belki çok şey var ama ne yazık ki İnanmadık mı, canımız yanana kadar mı noktası var. Yani o kadar gibi gibi gibiler var ki söylenecek ki Ali çok nettir İzmir'de o kalabalığın ne kadar devam ettiğini, Sağlık Bakanlığımızın mücadelesini, sağlık çalışanlarımızın onların haklarını ödeyemeyiz bu arada.
Evet.
Ben bütün sağlık çalışan sektörüne, doktorlarımızdan bütün güvenlik görevlisine hepsine şükranlarımı milyonlarca kez sunmak istiyorum. Çünkü çok özverili davrandılar. Ama nedense biz kendimize bir bakalım. Biz inanmadık.
Evet.
Sahadaki insanlar inanmadı, sokaktakiler inanmadı, markete giden inanmadı, tatilcisi inanmadı. Yani inanmadık. Ta ki canımız yanana kadar. Yani çoktan atlatabilirdik ülke olarak.
Şimdi kısıtlamalar geldi ama kısıtlamaların şöyle bir tarifte bulunacağım. Kısıtlama gelmeden biz kendimizi kısıtlayamaz mıydık? İzole edemez miydik? Niye illaki bir kısıtlama bekliyoruz, bir yasak bekliyoruz, bir devletten bir dürtü bekliyoruz?
Vallahi hocam ben şöyle söyleyeyim.
Yani değil mi ya? <laughs>
<laughs> Şimdi kendimizi izole edebilmemiz için gerekli şartların ülkemiz ekonomisinde pek mümkün görünmediğini yakinen biliyoruz. Bunu hani toplumdan gizlemenin de bir anlamı yok ama hatırlarsanız geçen sene pandeminin ilk dönemlerinde Mart ayında ülke olarak bu işi çok ciddiye almıştık. Vaka sayıları bu kadar fazla değildi.
Evet.
Ve bizi neyin beklediğini bilmiyorduk. Bir korku atmosferi vardı. Kapımızı açıp dışarıya kafamızı çıkarmaya korkuyorduk. Çünkü neden? Bize basından gösterilen Çin'deki görüntüler, insanların burnundan gelen kanlar, kaldırımda yığılan insanlar, bayılanlar, ölenler, bunlar gerçek anlamda bizleri eve hapsetti.
Hı hı. Bayılanlar değil mi?
O dönemde gerçekten Haziran ayına kadar güzel bir tablo sergiledik. Devletimiz de hükümetimiz de aldığı kararlarla bunu en iyi şekilde yürüttü. Hatırlarsınız Sağlık Bakanımıza güven o kadar çok fazlaydı ki
Hı hı.
Hı hı.
yani onu yani muhalefet partileri dahi Sağlık Bakanı'nı hep bu başarılı hamlelerinden dolayı takdir etmişlerdi. Ne zaman ki turizm sezonu başladı Haziran'da, biz ciddiyetimizi kaybettik.
Biz ciddiyetimizi kaybettik mi?
Yani turizm sezonuyla birlikte her şeyin normalleştiğini düşünerek artık kaybedecek canımızdan başka bir şeyimiz yok diye algıladık zannedersem.
Hı hı.
Süreç bu zamana kadar geldi. Yani hükümetin aldığı kararlara uymadık.
Biz yaptık.
Peki
Kabul edelim.
Biz yaptık.
şunu sorayım, erken mi açıldık o tarihlerde?
Şimdi
Yoksa biraz daha uzatılması mı gerekiyordu?
ya şimdi şöyle bir şey, turizm sektörüne baktığınız zaman bizim en yakın turizm Payımızı alan neresi var? Yunanistan, adalar var. Onlar açtı. Tabii ki onlar, oradaki o sektörü de iyi yakalamak lazım. Mesela biz nereden geldi, nasıl ulaştı, nasıl bulaştı? İtalya'dan Avrupa bölgesine yayılan gemiyle biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Gemi sektörü.
Hı hı.
Biz gemiyle karşıladıklarımızı da hatırlayın hocam. Hani alınan karantinaya. Turizm sektörü açılmalıydı. Kontrollü bir şekilde çok da güzel açıldı. Ama oteldekileri kontrol edebildik. Şunu kontrol edemedik. Arabalarına binip gelen en çok vakalar nerede başladı? İstanbul'da başladı.
İstanbul, Ankara, Bursa.
İstanbul, Ankara, İç Anadolu baktığımız zaman biz bölgeye ya da turizm bölgelerine sıçramasını şimdi kontrol yapıldı.
Evet.
Havalimanlarında kontrol var. Alındı. Yurt dışından gelenlere nasıl uygulama yaptıysak biz burada sanırım koptuk.
Ya
Villa turizmiyle koptuk. Villa kontrol edilmedi, edildi mi? Edilmedi.
kesinlikle ama bütün her şeyi kontrol etmemiz mümkün. Yani devlet olarak her şeyi kontrol etmeleri mümkün değil zaten devletin ilgili birimlerinin bu konuda.
Biz kendimizi kontrol etseydik.
Ama hayatın da bir şekilde devam etmesi gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Yani ben doğru açıldı, doğru zamanda açıldığını ama biz ülke olarak mesela Almanya'da çok ciddi yaptırımlar, çok ciddi yasaklar vardı.
Evet. Hı hı.
Amerika hala yasaklarıyla ve yaptırımlarıyla, İngiltere'de aynı şekilde gitti, Fransa biliyorsunuz aynı şekilde ve şu anda da yine aynı saydığımız ülkelerle aynı anda kapandık yine.
Hı hı. Evet, şimdi insanlarda bir rahatlama oldu. Bu rahatlamaya biraz da hükümetin de etkisinin olduğunu düşünüyorum.
Ama psikoloji de önemli. Ama biz biraz şey yaptık.
Psikoloji de önemli. Şöyle, AK Parti kongrelerinde yaşanan hadiseleri hepimiz biliyoruz. Bu hadiselerde ne kadar önlem alınabilirse alınsın, ne kadar mesafe kurallarına uyulursa uyulsun, Türk toplumu hep örnek alıcıdır. Okuyan bir toplum değiliz.
Görsele bakıyoruz.
Gözleyen bir toplumuz. Ekranda bu görüntüleri izleyen kişiler, vatandaşlarımız bunu rahatlık olarak gördü. Çünkü şimdiye kadar hep Cumhurbaşkanımızın ve Sağlık Bakanımızın göstermiş olduğu çizgide ilerleyen bir halk varken yine onların gösterdiği çizgide ilerlediler. O toplantıları kendilerine örnek aldılar ve bu birazcık da şey oldu.
Yani artık ondan sonra yürüdü falan ama ben Haziran'a geldiğimiz zaman yine turizmden bahsetmiştik. Evet, turizm kontrollü bir şekilde açıldı. Ama biz turizmi açarken yerli turizm olarak bakarsak, çünkü biz bölge olarak baktığımız zaman en çok yerli turizmi ağırlayan iliz.
Hı hı.
Muğla geneline Antalya'sından daha fazla. Çünkü Antalya'da uçaklar gelmedi. Onlar bir nevi kapılarını yerele açmak zorunda, yerliye açmak zorunda kaldı ama birçok büyük otellerde açılmadı. Ne vardı sahada? Villa.
Evet.
Konaklama. Ki bugün gördüğüm paylaşım, tabii ki isim vermek istemiyorum. Hem de RTÜK ve reklam şeyine 17 bin lira.
Hı hı.
17 günlük konaklama ücreti 17 bin lira. Yani pandemiyi ele almak gerekirse mesela bugün arkadaşlarımız görüntüleri verdi. Bodrum.
Hı hı.
Mesela şu an aslında biz açıklandığımız anda kapansaydık bu doluluk olmuyor.
Ben de onu söyleyecektim. Ben de Serap onu söyleyecektim hocam.
<laughs> Evet.
Şimdi geçmişte yapılan hataları bir kenarıya bırakalım. Pazartesi günü Ulusa Sesleniş konuşmasında Sayın Cumhurbaşkanımızın kapanmayla ilgili verdiği karar çok yerinde bir karar, çok doğru bir karar.
Hı hı.
Ama biz bu kararı doğru algıladık mı? Bakın ben bugün 5 saatlik bir yoldan geldim. 4 şeritli otobanın gerçekten adım atacak yeri kalmamış. Şimdi biz bunu yanlış mı anladık?
Ki 3,5 saatte normalde geliyorsun sen.
Kesinlikle, kesinlikle ve ben 6-7 saatte İzmir'den Fethiye'ye giriş yaptım. Bu insanlar nereye gidiyor? Ve otel hizmeti alamayacaklar.
Evet.
Tam villa işte.
Villa ve ev kiralamaları.
Bunlar daha kontrolsüz olmayacak mı? Yani villa ve ev kiralamalarında.
Şey yapacak, yağmalamaya gittiler.
Kontrolsüz şu an.
17 gün boyunca yani hiç çıkmayacak ona tabii ki, çünkü sonuçta sokağa çıktığında kimlik bilgisi verecek, değil mi?
Hı hı, hı.
Mahallesine yakın markete gidemeyecek. Ne yaptı?
Aynen.
Hop alışverişlerini yaptılar. O alışveriş yaparken sahada gezmedi mi?
Kesinlikle. Bir de biz nasıl bir toplum haline geldik? Ben hep toplumumuzu eleştiriyorum ama evet, öz eleştiri yapmak, evet.
<laughs> Ya kendimizi eleştirmek zorundayız ama sevgili izleyiciler, yani Serdar Hocam affınıza sığınıyoruz. Programı birazcık şey yaptık ama.
Öz eleştiri gerçekten sevgili izleyicilerimize söylüyorum ki öz eleştiri gerçekten yapmamız gerekiyor. Bakın İzmir'de dahil olmak üzere memleketimdeki Fethiye'deki zincir mağazalardan aldığım haberler gerçekten iç açıcı haberler değil. Yani biz yokluktan mı çıktık? Bütün zincir mağazaların rafları boşaltılmış, alkol reyonları boşaltılmış. Aynı şekilde İzmir'deki zincir mağazalarda öyle. Yani biz altı üstü yani biz dünya savaşlarında soğan ekmek yemiş, bulgur kaynatmış toplumun evlatlarıyız, torunlarıyız. Yani bu nedir?
Çok önemli.
21 gün kapanacağız diye rafları boşaltmak, yağmalamak nedir? Ya ben bunları görüyorum var ya.
Ki bir de açık yani ya. Hani bir de şöyle bir şey yani o ilk
Yani bir de açık şov mu yapıyoruz?
Evet.
kapanmada Türkiye belki bir şok yaşadık biz, hani o lupo krizleri, o krizleri, bu krizleri, ama şey değil ki yani şu an pazar günleri hariç en yakın yerler açık.
Evet. Her yer açık.
Yani bilmiyorum hani biz kimse lütfen hani bizim amacımız bağcı dövmek değil aslında, üzüm yemek de.
Şimdi ben sözüm yarım kaldı Serapcığım.
Aa, buyurun. <laughs>
Şimdi ben şunu da eklemek istiyorum.
Bu alışverişlerin neticesinde kendimizle çelişkiye düşüyoruz sevgili izleyenler. Gerçekten çelişkiye düşüyoruz çünkü yokluktan bahsediyoruz. Bu 21 günlük kapanma döneminde kiralarımızı nasıl ödeyeceğimizden bahsediyoruz. Ama yan taraftaki komşumuzun aç yattığını düşünmüyoruz. Ondan sonra Ramazan ayında gerçekten hocam ben buna çok hayretle bakıyorum.
Hele ki Ramazan ayındayız. Ramazan ayındayız yani
Ekranlara çıkıyor, sosyal medyadan demeçler veriyor bazı kişiler. Battık, bittik, kiramızı ödeyemiyoruz. Abi bir bakıyorsun yani bilmiyorum ama en kötüsünün altında 150 milyarlık araç var.
araç satışları da devam etti.
Yani ve dolaplarını tıka basa dolduruyorlar. Sonra biz kiramızı ödeyemiyoruz. Biz Türk insanı olarak böyle değildik. Biz paylaşmayı seven, komşumuz açken tok yatmayan insanlardık. Ama artık bilmiyorum, pandemi aslında bize de güzel bir ders veriyor diye düşünüyorum ben.
Şimdi
Allah'ın bir lütfu alabilirsek. Evet.
alabilirsek burada sözünü kesmiş olacağım.
Hı hı.
Ben de hocam affınıza sığınıyorum. Şimdi şöyle bir şey. Biz eskiden paylaşmayı evet gerçekten bilirdik. Şimdi evet gerçekten zor durumda olan kitle de var. Ama o zor durumdaki olan zaten sesini çıkarmıyor.
Hı hı.
Bir de böyle bir durum var yani.
Evet, evet.
Gerçekten dükkan kirasını ödeyemeyen ve artı şöyle bir şey yani hiç açılamayan ve SSK herhangi bir kaydı olmayanlar asıl zor durumda.
Evet.
Hani baktığımız zaman 100 milyonda diyelim ki 3 milyonumuz
Evet, evet.
sıkıntıda. Bu sıkıntıda olanın sesi çıkmıyor.
Hı hı. Kaybetme korkusu var diğer vatandaşlarımıza ne desem. Cebimizdeki hazır para gidecek diye mi korkuyorlar? Yok da zaten yok.
Ki bir de pandemide zengin olan da bir sektör oluştu.
Kaybedeceği bir şey yok.
Bir de ona bakalım yani. Evet, evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani biz aslında pandemiden tepe iniş ve noktalarına baktığımız zaman çok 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 farkındalıklar yaşadık. Mesela şu an medya sektörü, ben Dijital Medya Yayıncılar Derneği kurduk arkadaşlarımızla birlikte. Şu an kurucu başkanıyız. Pandeminin bitmesinden sonra kongreye gideceğiz. Neden dijital medya yayıncılar? Kendi sektörümüzden de anlatmamız gerekiyor. Burada gerçekten hem uydu yayını yapan, hem dijital medya, yazılı ve görsel yerel medya can çekişiyor.
Kesinlikle.
Pandemi sürecinde geçen gün açıklama geldi. 300'e yakın yerel gazete kapanmış. Sadece gazete. 300 Türkiye genelinde. 400 küsüre yakın da uydu televizyonu uydudan düştü. Uydudan düşmesi zaten bir nevi kapanma. Burada çalışanları topladığımız zaman medya sektörü, kuaförler bir şey oldu hemen onları tabii ki mecburen yakın temas risk alanlarında. Kahvehaneler, kıraathaneler sıkıntı, hiç açılmadılar. Onlar hiç açılmayan bölge.
Evet.
Yani o kadar çok Farklı farklı noktaları var ki ama ben insanların şu vicdanına dokunmak istiyorum. Yani bugün bir de mübarek günlerdeyiz, Ramazan ayındayız. O isyan kuyrukları, o market kuyrukları, şükretmeyi bir kere unutmuşuz biz Türkiye olarak.
Kesinlikle.
Biz toplum olarak kendimize bakalım hocam. Biz şükretmeyi unutmuşuz. Ama vicdanen sen Covid'lisin. Ya bir şey olmaz deyip sokağa çıkıyorsun. Hala kendini saklayan siyasi parti temsilcileri var. Eşi Covid olmuş.
Evet.
Biz bunu Fethiye'de duyduk, tamam, yani beni ilgilendirmiyor. Kendi açıklama yaparsa yapar ama vay efendim biz işte pandemi yok diye onu yaptık bunu yaptık, Covid yok dedik. Eşi Covid olunca pandemi olduğunun farkına varıyor ama basın duymasın diyor. Ya vicdanınız nerede? Bakın şimdi mutasyonlu Hint de geldi. Hoş geldi dedik biz İstanbul'da.
İstanbul'da.
Hintli'yi de İngiltere'nin